Evet arkadaşlar, ee, bir tane kız var. Mesela bu arkadaşlar, şimdi Yağmur T V diye biri var oyunda. Ee, Fashion Star'da kombinimi e, şimdi arkadaşlar o benden petimi istedi. Şimdi ben ona Dolphy verdim. Yani mor botu sizin bildiğinize göre. Ve arkadaşlar şimdi benim kombinim bitemedi. Yani ama bilmiyorum. Fakat arkadaşlar benim ben mesela ben ona Dolphy vermiştim. O da bir tane yaygın, bir tane de binek birlik ayıcı koymuştu. Kabul edecektim arkadaşlar. Fakat daha sonra kız bir anda e, birlik ayıcığını silip bir anda yaygın ile kabul etti. Yani petimi çalmaya çalıştı. Ben ona hırsız dedim. E, Siri bir gider misin? Ayşe bakın bu arkadaşlar bu e, bu kız beni e, Yağmur T V benim kopyalamaya çalıştı ama kopyalayamadım. Ayşe lütfen bu kıza e, bildirebilir misiniz? Bir, biz, biz şimdi birazdan size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kazanmışız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bize böyle hareketler yapıyor. Arkadaşlar şimdi size numarasını ve ismini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, hatta hırsız denilen kayıt kalmış. Kaydediyorum. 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 Arkadaşlar gördüğünüz üzere kaydediyorum zaten. Arkadaşlar e, ismi Yağmur T V, kodu e, üç yüz kırk bir üç yüz üç. E, arkadaşlar ben kaydediyorum dedim. Siz de bildirebilirsiniz. Çok sevinirim. Görüşürüz. Arkadaşlar bir dakika, bir şey söylüyor şu an. O yüzden kapatmak istemedim. Bir dakika, ne diyor? Evet arkadaşlar, bana boş yere hırsız diyor. Kaydediyorum sahte. Kaydediyorum sahte. Arkadaşlar kaydettim. Şu anda o oyuna gitmeye çalışıyor. Görüşürüz.